Evet Mustafa Bey, şu anda ne yapıyorsunuz?
Evet. Şu anda sineklik imalatına devam ediyoruz. Şu anda yaptığımız şey e, kesmiş olduğumuz profilleri, e, hazırlamış olduğumuz pileleri deldik daha önceden. Perçinlerini çaktık. Yani daha Türkçesi kuş gözü diyorlar buna. Türkiye'de bunları şeyle yapıyorlar. E, sadece takayla yapıyorlar. Yani zımbayla. Onu da gösterebilirim size istersen. Bakın orada almış olduğumuz bir numuneyi. Burada parçaladık. Bakın göstereyim. Şimdi onların yapmış olduğu iş, bakın bizdeki yapmış olduğumuz sistem. Bunlardaki ip sistemi, bizdeki ip sistemi bu. Ee, biz bunu biraz daha geliştirdik. Bu makinelerde yapıyoruz bunu. Şimdi e, ipleri çapraz olarak takıyoruz. Ondan sonra e, tabii gözlerimiz görürse. Şimdi burada taktığımız ipler daha önceden makinede e, üç yüz derecede ısıyla beraber deldiğimiz şeyler, e, sineklikler, bunların kendi özel yerlerinden aynı de, şeyden devam ediyoruz. Şuradan kesiyoruz. Evet Tezcan Bey, bu ipimizin bir tanesi. Bunlar çapraz şekilde yürüyecek. Bakın bu gördüğünüz ip şu şekilde yürüyecek. İpler daha önceden program dahilinde program dahilinde kesim listesi var. Schnittmaß olarak alıyoruz. Burada yan ve üst e, ramenler, flügeller ve ipin, hatta ipimiz ne kadar ip kullanacağımızı dahi bildiriyoruz. Yani e, programda. Daha sonra e, bunları şu vaziyette takıyoruz.
Son olarak Mustafa Bey, bunların e, belli bir fiyatı var.
Teşekkür ediyorum.
Yani e, soran müşterilerimize ne diyebiliriz? Metrekare işi olarak.
Ya biz buradan yapıp yetmiş beş seksen euroya kadar gönderiyoruz. Tabii ki e, montajı, uzaklık çok önemli. Burada mesafe çok önemli, zaman çok önemli. Herkes kendisi de monte edebilecek bir şeydir. Çok basit yani kendimize göre e, yaptığımız bir olaydır. Teşekkür ediyorum. Saygılar.